Mavi mavi giyindik.
<laughs> Evet.
Bir iki saat falan dinlendik. Şimdi hemen yola çıktık.
Asya'nın minimalist çiftleri gibi olalım dedik.
<laughs>
Böyle aynı renk falan giyiniyorlar ya.
Aynen, şimdi bir arkadaş.
Şu an bizi görseniz mavi mavi <laughs> yürüyoruz.
Bayağı mutluyuz ya, Allah'a şükür. Ee, ne yapacağız? Bir arkadaşımız vardı Japonya'da.
Ee, arkadaş da Laos'ta şeyin arkasında edindiğimiz şu zorlu yollarda.
Abi şimdi Japonya'nın, Tokyo'nun en eski tapınağına geldik. Sensoji. altı yüz yıllarda yaptırılmış. Sonunda eski deyince bir eskilik fark ettik. Ee, Japon arkadaşımızla buluştuk. O getirdi. Zaten yakınlardaymış. Bir Budist tapınağı kendisi.
Sensoji Tapınağı, Tokyo'nun Asakusa semtinde bulunan ve Japonya'nın en eski ve en ünlü Budist tapınaklarından biridir. altı yüz yirmi sekiz yılında inşa edilmiş olan tapınak Tanrıça Kannon'a adanmıştır. Sensoji Tapınağı'nın kökeni iki balıkçı kardeşin Sumida Nehri'nde Kannon heykelinin bulunduğu bir efsaneye dayanır. altı yüz yirmi sekiz yılında meydana gelen bu olayın ardından köy lideri heykeli tapınağa yerleştirmiş ve bu tapınak zamanla önemli bir hac merkezi haline gelmiştir. Sensoji'ye girişte karşılaşılan bu büyük kapı Japonya'nın gök gürültüsü kapısı anlamına gelir. Kapı devasa kırmızı bir fener ve iki koruyucu tanrı heykeliyle dikkat çeker. İç mekan tapınağın en kutsal alanıdır ve tapınma için kullanılır. Ana tapınağın yanında yer alan pagoda ise tapınağın en önemli sembollerinden biri ve Budist mimarisinin en güzel örneği. Her yıl Mayıs ayında düzenlenen Sanja Matsuri Festivali Tokyo'nun en büyük ve en ünlü festivallerinden biri. Festival boyunca tapınağın çevresinde birçok tören ve geçit düzenleniyor.
Şansmış bu. Kaç çıktı? otuz altı. otuz dokuz.
thirty-nine. Hmm.
Büşra'nın şansına kötü bir şey geldi. Yakınlarını veya evini kaybedebilirsin gibi bir şey. Ve kötü şeyler gelirse gelmesin diye buraya koyuyorlarmış. otuz dokuz değil de otuz sekiz çevirseydin. Abi. No.
Two clubs and uh, one ball and uh, and uh, how to yeah yeah yeah.
Think your drink. Okay. Git bir yenle.
Uh, uh, first thing.
Ne diledin?
More travel.
<laughs> She wishes more travel.
And good time in Japan.
Abi Tokyo Tower'a geldik. Büyük ihtimal çıkacağız. iki bin on iki yılında yapılmış. Bir bilete bakalım ya ne kadar. Almost eight.
Uh, you don't have to pay.
No, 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 no.
No, no.
Okay, let's go, let's go. <laughs> No, no, it's too much.
No.
No, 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 it's too expensive.
No, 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 no.
No, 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 no.
It's okay. iki bin on iki yılında açılan ve altı yüz otuz dört metre yüksekliğiyle Japonya'nın en yüksek yapısı olan Tokyo Skytree sadece bir televizyon ve radyo yayın kulesi değil, aynı zamanda bir turizm ve eğlence merkezi. üç yüz elli ve dört yüz elli metre yükseklikteki iki gözlem güvertesi ziyaretçilere Tokyo'nun muhteşem panoramik manzaralarını sunuyor. Gece olduğunda ise kule göz kamaştırıcı aydınlatma şovlarıyla şehri süslüyor. üç kişi altmış dolar verip Tokyo manzarası izlemek yerine Skytree'nin göz kamaştırıcı aydınlatma şovlarını izlemeyi tercih ettik. Kulenin altında yer alan Solomachi Alışveriş Merkezi'nde ise mağazalar, restoranlar, akvaryum, planetaryum gibi eğlence seçenekleri ziyaretçilere keyifli anlar sunuyor.
Bir dakika. Token aldı. Sor Sanmai.
Tamam.
Üçgen. Hı. Bakalım ne çıkacak.
Bakın Titanic bulduk.
Army.
Yeah. <laughs> Do you know this anime? Yeah.
Hı. Arkana.
Maybe.
Abi Jump diye bir yere geldik. Burada da böyle anime tarzı şeyler var.
Dos dosya mı bu?
Ne bu?
Dosya falan oluyor ya.
Ha. Bu da Harry Potter'ın. Ha, bu da ruhların kaçışı. Even I know this.
Kaonashi.
Yeah. It was in the train. <laughs> Gizlice hemen bir şey almıyor. İki dakika boş kaldık, hemen bir şey almaya çalışıyordu. Aldırmadık hemen. Sky Tower'ın yanında Kura diye bir yere geldik.
Dönen sushi'ler.
Dönen suşilere geldik daha ilk günden. Şu çizimlerine bayılıyorum ben bunların.
Evet ya, ben de kendimi alamadım. Videoyu hemen durduruyoruz. Burada iki Japon'un birbirine karşı olan nezaketini izleyeceksiniz. Kudasai neydi?
Ne? Kudasai lütfen demek. Sonunda tüm cümlelerde duyacağım bir kelime.
Kudasai. Please. Müzik de harika.
Uh, we have to wait twenty, yeah,
ten minutes. Hmm. Okay. yirmi dakika bekleyecekmişiz.
Maybe we can see
Ha. Böyle bir yere geldik.
じゃないか、それ見て。あ、全部選べる。
Yeah, <laughs> it's better.
Maybe tuna salad if you want.
Yeah, it's better.
Yeah, but really?
<laughs> Yeah.
If I have like a just a raw fish, might be a bit harsh for you guys, right?
Yeah, the first time, step by step.
What one?
Uh, we never tried sushi shrimp, but we can buy this and this, and yeah, we are okay with two.
Yeah.
Okay. This one is a fried shrimp, so it's
What do you want?
Mm-hmm. Okay, okay.
not raw.
One, one plate, this one plate, um, tuna.
I'm gonna take just like a raw octopus or raw fish, raw tuna. What else? So like, you guys okay with it?
Yemeklerimiz bunlar. So what is this?
Yeah.
What is this?
Uh, that one is
Salmon fish?
tuna.
The tuna.
Tuna, yeah.
Raw one.
Marinated tuna, raw seashell.
Okay.
One piece of seashell.
Hmm. Okay. Seashell. Okay.
Seashell.
This?
Squid.
Squid.
Mm.
What? いただきます。いただAfiyet.
Itadakimasu. Itadakimasu. Afiyet olsun.
İtadaki.
Afiyet olsun in Turkey.
İtadaki.
Uh,
Itadakimasu.
Itadakimasu. <laughs> Okay.
Afiyet olsun.
Afiyet.
Hmm. Itadakimasu in Turkey.
mm. Ah, also.
Itadakimasu.
Okay. Yeah, it's tuna. So.
Ya. <laughs> Başka ne söyledik?
Başka bir şey söylemedik. Bu kadar.
Değişik bir şey söylemedik.
Büşra gaza geldi. Fantezi içine girdi.
How can I eat this?
It is, she, it is the first time she is eating shrimp.
Yani.
Oh, really?
Yeah.
What is it?
Mayonnaise. My, say mayonnaise, mayonnaise, mayonnaise.
Yeah, mayonnaise, mayonnaise.
And?
Shrimp mayonnaise.
Some seafood.
Bu güzel duruyor ama.
Don't smell it.
I'll just go ask for a cup of water.
Do you like it? Really? Okay.
Bite it.
Hı hı. Su getirdi. Arigato. Oh, it's good.
Really, you like it?
Yeah, I like it. I mean, we don't say it's okay. It's good.
Oh, really?
Yep.
Glad to hear.
Fried takoyaki yiyor.
Um, this is soya. Soya sauce, I guess.
Uh, uh, no, a bit different from soy sauce. It's more, it's sweeter than soy sauce.
Hmm.
Hmm.
Too much.
Don't smell it, just eat. You didn't like it.
I like it.
You like it. Okay.
It's good.
Hı hı. Yedik içtik gidiyoruz.
Aynen.
Bayağı tabak yedik ya. on beş tabak şey yedik. Biz diyoruz ki bir tane yer doyarız. Öyle bir şey değilmiş yani. Sa- kaç?
Aynen, gelip gelip gidiyor, bir de doyurmuyor ya.
iki, üç, beş tabak falan biz yedik. on tabak onlar yedi. Değişik değişik şeyler dediler. Büşra iki tane şey yedi. Shrimp yedi.
Evet. Beş tabak yedik biz.
Yemem yemem deyip duruyordu. Biz, biz beş tabak yedik herhalde. Neyse şimdi tekrar mekana dönüyoruz. otuz saattir uyumuyorum ama bakın ne kadar enerjiyim. Bir, bir saat falan uyudum herhalde otuz saatte.
Vallahi oldu o kadar.
Uçakta falan uyumadım. Şimdi gene geldik kuru fasulyenin faydalarına.
Tabii Skype.
Hı, okay.
Şimdi ne tarafa gideceğiz?
Bilmiyorum. Çok tatlılar ya. Çok mu tatlılar?
Çok tatlılardı ya. Yani
Oğlan çok eğitimli, international hukuk okuyor. Kız da öyle. Ee, Amsterdam'da yaşamış. İşte şimdi Almanya'ya gidecek. Kız İsviçre'ye gidecek falan.
aynen.
Yani okumuş bir kesimden bir arka- şey oldu yani öyle. Üç gün sonra da Türk şeyine gideceğiz.
Arkadaşımız oldu.
Türk camisine, e, Tokyo camisinin orada Türk yemek kültürü programı varmış.
Aynen.
Onları da çağırdık.
Nereye gideceğiz?
Gelin dedik. Gerek, aynen. Biz de gidecektik zaten.
Ay bir yemişim ama. <laughs> Ay çok güzeldi.
Lan midem bulanacak diye korktum ben. Ne varsa yedi, ne varsa verdiler yedi. Burada daha açığız ama yemeğe, fark ettin mi?
Japonlara güveniyorum. <laughs>
Japon bir kere akıllı adam, boş boş şeyler yemez diye düşünük.
Yani o shrimp dedikleri
Osaka'da istiridye yiyeceksin mi?
yerim.
Çiğ olmadığı sürece ben bir şeyler yerim ama bakalım ya.
Yerim.
Ben de biraz açıldım.
Yediğim hiçbir şey kötü değildi. O shrimp kızartması mesela gayet güzeldi.
Aynen, shrimp kızarması gerçekten güzeldi.
Ben ama Vietnam'da düğünde yediğimde de beğenmiştim. Orada da yemiştim ya.
Hmm.
Burada da güzeldi. Sushi'ler de güzeldi. İçindekiler de güzeldi.
Sushi'ler de hiç kokmuyordu. Mis gibiydi.
Ta Takonomiyaki'di sanırım.
Gerçekten çok güzel. Aynen.
O da güzeldi. Ahtapot topu. Hamurun içinde ahtapot kızartıyorlar. Küçük bir parça var. Çok güzel.
Ahtapot yedin yani.
İnternet var ya o kadar kötü ki. Allah cezasını versin ya. Bu ne biçim ülke lan? Böyle internet mi olur?
Niye, niye bilmiyorum.
İnternet sadece Google Maps'te falan kullanmamıza yarayacak gibi öyle duruyor. Instagram'a falan sokmuyor yani.
Haritayı gösterse yetiyor sana.
Aynen, şu an haritayı gösterse yeter. O moddayız.